Farkında mısın bilmem seni çok sevdiğimin. İnan damarlarımda dolaşan kan da sensin. Hafızama nakşolmuş altın yaldızla ismin, ruhumda heyecanın, gönülde can da sensin. Gece rüyalarımı süsleyen peri kızı, hayatımın mehtabı, gökyüzümün yıldızı. Gönlümün sultanısın, kalbimi saran sızı. Baktığım her tarafta, döndüğüm yanda sensin. Papucu dama çıktı menekşelerin gülün. Yüzüne bakmıyorum sen var iken sümbülün. Sesi nahoş geliyor artık öten bülbülün. Kulaklarımda sesin, şunda ve bunda sensin.